Bana da çıkar mı bir fincan?
Çıkar çıkar.
Ellerinde pek hünerli vallahi.
Ne gibi?
Böyle dersini almış gibi, aklı başına gelmiş gibi. Baksana hiç taşırmadan koymuşsun kahveyi fincana.
Ben dersimi aldım tabii ama sen de bana ilişmeyeceksin. Değil mi ablacığım?
Anlaştık. Müjgan.
Kızım ne yaşıyorsunuz ya siz ablamla?
Ay ne yaşayacağız Haki? Standart gelin görümce ilişkisi işte.
Ya ne bileyim işte dün noterde kulağına bir şey fısıldadı, tansiyonu düştü. Zar zor yetiştirdik ya polikliniğe. Bir de o triplex villa için iştahlandım, tarladan falan vazgeçtim. Nasıl yani standart bu?
Ay Haki. Vallahi bak üstüme gelme, tekrar düşer bayılırım üstüne, görürsün ha.
La havle ya. Vallahi ne sana ne de ablamın benim aklım yetmiyor artık. Allah sonucu hayretsin.
Amin.
Kamile ne kokuyor böyle Allah aşkına?
Kavut, kavut gelin. E tabii sen bizim yörenin yemeklerini bilmezsin ama sen ne bilirsin yine el işini, ev işi, hiçbir şey hiç.
Hayır konu ne ara bana geldi gene ben anlamadım ki. Ayrıca benim bildiğim mutfak işi de ev işi de gayet yeterli anneciğim.
Kamile abla. Kamile abla SOS.
O ne öyle kız?
Bak.
Hallederiz, hallederiz. Ya sen koy şuraya, ben teyellerim onu.
Oy! Oy benim papatyam.
Deli kızı. Deli kızı.
Nasıl anladı hemen söküldüğünü? Kamile abladan isteyecektim ama.
Ya sen koy şuraya dedim ya. Bak işine.
O ne öyle? Sen bunu mu giyeceksin böyle resmi resmi?
Yarın şirkete gidiyorum anneciğim. Maçari Denizcilik'te ilk iş günüm. Dayım bana her şeyi öğretecek.
Hay maşallah. Helal olsun sana ya. He? Çalışırsın. Kadın dediğin çalışır. Evde çalışır, tarlada çalışır, şirkette de çalışır. Aferin.
Siz koca bir evi yönetmeyi kolay mı zannediyorsunuz?
Hello. Oy. Gören de harem yönetiyor sanacak. Merhaba. Anne.
Hoş geldin neşeli kız.
Hoş bulduk. Aman ev işinde ne var be? Çamaşır, bulaşık, yalaşık, ütü mütü.
Ha sen hepsini çok iyi yapıyorsun değil mi Fethiye? Emin misin? Yani şehre gelenlere böyle turist rehberliği yapmaktan vaktin kalmıyordur belki diye söyledim. Bak buradasın yine. Ha? Konar göçerler gibi.
Kıskanmış Osman'la beni.
Aa, ya Fethiye abla senin de dilinin kemiği yok ha. Niye kıskansın ablam?
Ay.
Aa, siz nereden nereye geldiniz ya? Ne oluyor size ben anlamadım da. Var bir şeyler ama neyse. Çıkar.
Ali Kemal gelince ben de atlayıp geldim. Hamsi mevsimi başladı, hamsi mevsimi. Hamsi geceleri başladı. Burası çok müsait değil mi? Burada yapmaz mıyız?
Burada yapalım he.
Ha? Uygun değil mi?
Horonda.
Ha, horonda vururuz.
Vuralım he.
<laughs>
Hay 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 hay.
Ha.
Ay ne münasebet. Yani niye benim evim uygun oluyormuş ki Allah Allah.
Of, oyun bozanlık yapma Nermin ya. Bak çeşit çeşit hamsi yapacağız, horon vuracağız, türkü söyleyeceğiz, eğleneceğiz. Hem bak buraya gelip sizin hamsi gecesi yapmadığınızı duyarlarsa çok ayıp olur. Tam ben biliyorum sen bunları yapmayı bilmiyorsun ama biz yaparız. Soran olursa da Nermin yaptı deriz bir şey.
Gayet de biliyorum. Alasını yaparım ama tercih etmiyorum.
Tamam. Hamsi tava, buğulama, hamsi kuşu, hamsi böreği, hamsili ekmek.
Börek.
Ha? Hepsi sende. Tamam o zaman. Harika, mükemmel. Yarın gider bir de pazara alışveriş yaparız.
Ha bir de.
Tabii eksikleri alırız.
Ay.
Çıldıracağım. Hele bak hele hele. Yaylada inek görse utanır da sizden. Hadi kalkın. Çarşı pazar gezmek kolay mı? Bir sürü işimiz var. Geç kaldık da.
Ay Fethiye abla bir kahvaltı sonrası kahvemizi içseydik.
Kahve diyor.
Ya kahvenin sırası mı şimdi kızım ya? Akşama bir sürü baş gelecek misafir. Aa!
Ya siz ne anlatıyorsunuz Allah aşkına? Ya söyleriz ne lazımsa alırlar. Allah Allah ya. Koskoca Nermin Maçari çarşı pazar mı gezeceğim ben yani? Daha neler?
Nermin Maçari. Kadının iyisi eve girmez, kötüsü yele girmezmiş. <laughs> El elin eşeğini türkü çağıra çağıra ararmış. Alışveriş var diyorum, alışveriş. Hamsi, kara lahana, kuş üzümü, tereyağı, mısır unu.
Tereyağı. He.
Daha sayayım mı bacım?
Ay Fethiye abla çok güldürdün beni ya.
Ya.
Ne laflar varmış sende.
Daha dur.
Vallahi yengem iş bilmez de. Anneme şaşırdım.
Ne güzel olmuşsun sen.
Aa. Neyse. Ben bugün çok heyecanlıyım. Çünkü benim ilk iş günüm. Dayımı bekletmeyeyim.
De hadi hadi geç kaldın.
İş bilmez dedi bana.
Yalan mı? Biliyor musun?
Ay tabii ki biliyorum abla. Ama yani ben ev işi yaparsam buradaki çalışanlara ne olacak? Ben onları düşünüyorum. Misal Kamile abla.
Tövbe tövbe.
Tamam yeğenim, haber et. Biz konaktayız. Bu konseydekiler dertlenmişler. Acil toplanmak istediler.
Osman?
Tamam, tamam yeğenim. Görüşürüz. Kamile, bize iki kahve.
Aa. Ne oldu ya? Selamsız sabahsız. Kesin bir şey var. Benim buraya geldiğimi bilecek, buraya gelip bana merhaba demeyecek.
Ha sen kendini iyice fasulye gibi nimetten sayıyorsun ha Fethiye? Ya adamın işi gücü var. Seninle mi uğraşacak?
Ya soracağım soracağım unutuyorum. Bu Osman'ın gözünde ne var? Ha? Hafif böyle kaymış gibi. Yoktu ufakken.
Yok.
Ay yo, ben fark etmedim. Yani gayet normal Osman eniştemin gözü değil mi abla?
Ne alakası var şimdi ha? Normal göz işte. Adam normal normal bakıyor. Ne alakası var?
Ben sana mı sordum Nermin Maçari? Sen nereden bileceksin? Adamın gözünün içine baktığın mı var?
Oy maşallah, oy maşallah.
He. İyi.
Şunlara bak, hey, hey maşallah. Konuşuyor bunlar, hey. Gülüyor bunların yüzleri. <laughs>
Ver bize bir 20 kilo bakayım.
Ay yok artık daha neler. Bütün Karadeniz'i mi doyuracağız?
Aa, ne Karadeniz'i ya? Ben bir oturuşta zaten 10 kilo yiyorum çıt çıt çıt. Bir de hamsi gecesi zaten. Doldur doldur.
20 yetecek mi abla? 30 vereyim.
Doğru diyorsun, haklısın. Ver 30 kilo.
Kokudan aklımı yitirdim.
Parfüm, parfüm abla.
Abicim niye havalandırıyorsun kokuyu? Gözünü sevdiğim ya.
Ayıp.
Başım ağrıdı. Vallahi bayılacağım ya.
Ayıp, ayıp, ayıp.
Ay ne şiş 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 başım ağrıdı diyorum. Ay gelen geçen de bize bakıyor zaten. Hayır anladık tanıyorsunuz da hayırdır yani.
Tamam Aylacığım normal, çok normal. Maçari olduğumuzu biliyorlar, ondan bakıyorlar.
Başarıyı bildim de seni bilemedim be abla.
Sen bu hanımları bilemedin mi uşağım?
Bir düşün bakalım.
Vallahi bilemedim.
Hey.
Bilemedim bunlar. Ha bildim bildim. Bu Sarışın abla türkücü değil mi?
Evet, vallahi bildim. Nermin hadi şöyle bir türkü patlat da kulaklarımızın pası silinsin. Hadi be.
Münasebetsiz. Nermin Maçari'yim ben. Bildin mi şimdi?
Vallahi bilemedim.
Peki uşağım ya, sen beni bilebildin mi?
O Asya ne ettin lafa bak. Seni tanımayan mı var? Azriye Dursun neyesisin sen?
Ya.
Abla abla türkücü değil de kimdir?
Kimdir bu? He?
Abi Sarışın abla.
Bu türkücü değil mi? He? Benim gelinim. Türkücü gelinim benim. He?
Ya aşk olsun ama Asiye anne yani sen de ha.
Tamam da hadi bırak lafı falan. Doldur, geç kaldık ya.
Abla vallahi bayılacağım bak.
Öf, öldüm bittim, ayaklarıma kara sular indi vallahi ya.
Vallahi hislerime tercüman oldun Ayla. Ay ben hayatım boyunca bu kadar yol yürümedim ya.
Oy.
Ay salmayın kendinizi bacılar ya.
Oh çok şükür koltuk.
Oy.
Ablacığım senin hiç durunduran yok mu? Gözünü seveyim ya.
Ay daha dur ne etti?
Ay.
Gün körpe daha bu aldıklarımızı pişireceğiz kızım.
Ay neyse Allah'tan onları yapacak çalışanımız var.
Nasıl güzel söyledin abla. Vallahi adımı söyleyecek halim kalmadı. Acil ayak masajına ihtiyacım var. Neyse Haki gelsin de.
<laughs> 10 santim ayakkabı giyersen öyle olur tabii çarşı pazarda.
Pardon da abla. Maçari geliniyiz herhalde. Spor ayakkabıyla inecek halim yoktu çarşıya. Ayrıca 10 değil 7 santim.
10 o, 10. Anlarım ben, 10.
Hey gidi günler, hey eski günler. O eski gelinler nerede? Ha. Şimdiki gelinler pek nazik. Yemek pişirmiyorlar, hiçbir şey yapmıyorlar. Ben her şeyi pişiririm ama sen bana yardım edeceksin. He kızım benim. Haydi bakalım kalkın.
Ben zaten kendi tavalamadığım hamsiyi kimseye, eşime, dostuma yedirmem.
Hey.
Gel, gel, gel. Asiye anne, Mercan şimdi hayatta olsa bir hamsi kuşu yapardı.
Hey.
Oraya parmaklarımızı yerdik.
Ay deme o. O Mercan bir becerikliydi.
Kız ne becerikliydi anam.
Ne yapsa eli neye değse çok güzel olurdu. He.
Bir kuru fasulye yapar idi.
Maşallah benim canım ya, benim güzelim.
Amin canım arkadaşım.
Bu tablolarda yazanlar girdi çıktı gibi değil mi dayı? Yani basit matematik.
Evet basit canım yani bak. Tekrar ediyorum başta da söylediğim gibi. Maliyet tabloları bunlar tamam bak şu sarı olanlar var ya. Bunlar gümrük girişi yapılmış ithal ürünler. Yani ne oluyor? İthal olunca ne oluyor? Fatoş buradayız. Ne oluyor ithal olunca? Dışarıdan buraya gelenler yani ithal. Ama diğerleri bu beyaz olanlar da limandan çıkış yapanlar. Bunlar da ihraç. Anladın mı? Bunlar ihraç kalemleri.
Evet.
İhraç ne? Buradan dışarı giderse ihraç. Oradan buraya gelirse ithal. Neydi sarılar?
Dayı burada çok böyle detay var, çok rakam var. Benim kafam yandı biraz ya.
Gel gel gel.
İstediğiniz dosyalar.
Bunlar ne? Burada ben bunu açmaya korkarım ya tuğla gibi.
Ya işte bunlar da taşınmazların olduğu dosyalar. Yani bizim şirkete, aileye ait ev, tapu, arsa falan ne varsa mal mülk hepsi bu dosyalarda kayıtlı.
Bakayım mı?
Ne oldu, korkuyordun açmaya?
Ne kadar zenginiz onu merak ettim.
Fatoş'um tamam sen sonra mola verdiğimizde bakarsın onlara tamam. Temel muhasebeye dönüyoruz. Sarı neydi?
Kolay gelsin.
Oo, kimler gelmiş?
Benim güzel kuzum gelmiş. Oh, özlemişim seni. Sen öp bakayım. Oh, bak sana hamsi kuşu yapayım.
Çok güzel kokuyor burası ya.
Daha sen gör akşama akşama. Benim kızım yardım etti bana hep. <laughs>
İyi. Bu akşam yemeğe yetişebildim bari. Dün akşam yoktun da. Mehmet'in yanındaydım. Sen geç bakayım şöyle, konuşalım seninle biraz. Mehmet nerede? Bilmiyorum. Kendisine sorsan mesela. Ben sana soruyorum.
Kız da bilmiyorum dedi ya. Sorguya mı çekiyorsun kızı?
Gelinime kocasını soramayacak mıyım? Gelinin mi? Değil misin?
Mehmet güvende. Sağlığı da yerinde. Birkaç gün ulaşamayacaksın ona. Bu kadarcık da hasretlik olsun da.